Uy, ben senin hakimin, ah! Yedi ceddini, uy uy zürriyetini! Of anam! Kim ağa yaptı bu pezevengi? Uf! Kim verdi bu toprağı? Ula Allah'tan reva mıdır? Ah! Eşyol eşek! Biz ne yapak hekim beyim? Başımız eğik, çaresiziz. Nizamımız bu beyim. Bu nizam hiç mi değişmez ben bilmem. Atalarımız ne demiş? Madem ki ağadır, doğrudur. Hiçbir doğru işini de bilmezdik ya. Rızkımız onun eliyle dili arasında. İşin poh yanı da bu ya. Bu sefer şehirde çok kalmışım hekim beyim. Haber almışım bir kızım olmuş. Akıl almaz şeyler görmüşüm. Bu İstanbul acayip bir şey. Çok şey öğrenmişim. Sendikayı da öğrenmişim. Burada da şehir ağaları var. Ama buranın marabası parayı az gördü mü el ele verip hakkını bir tamam ali. Grev, ekmek, özgürlük, işçiler kardeş patron kalleş, faşizm. Ula bu da ne ki? Sen faşo neye değiller bilin mi hekim bey? Aha bizim Maho vallah faşodur. Odun kırarım. İyi odun kırılır. Odun kırarım. Oduncu.
Bana bak hemşerim.
Odun var mı?
Yok.
İyi.
Dur bakayım. Sana boya versem bu duvarı kaça boyarsın?
Yirmi kayme ver yeter.
Tamam, oldu.
Ağalık düzenine son. Yazıcı, iyi yazı silinir. Yazı silerim. Yazıcı, yazı silinir.
Bana bak yazı silici.
He, buyur.
Kaça silersin bu yazıyı?
Otuz lira.
Peki, sil bakalım.
Genel grev hakkımız söke söke alırız.
Hayırlı olsun kardeşim.
Teşekkür ederim.
Kaça aldın hemşerim?
Neyi?
Avradı?
Ne diyorsun kardeşim sen? Kadın parayla alınır mı?
Çekilsene be adam!
Gelini kaça aldığını soruyor.
Ben gelinin babasıyım, benim kızım mal değildir, anladın mı? Anlaştılar, evlendiler.
Başlık istemedin mi kızına?
Ne başlığı be oğlum, öyle adet yok artık.
Allah'ını seversen doğru söyle kardeşim, beleş mi aldın karıyı? Beleş mi ula?
Beleş, beleş.
Aa, bey? Vay namussuz Hüsü! Kadının mal olmadığını öğrenmişim hekim beyim. Başlık parası çoktan kalkmış da bizim haberimiz yok. Varıp köylümü anlatam dedim, ağamın izni yok.